Ses ver, ses ver, ses ver Türkiye. Ses ver, ses ver, ses ver Türkiye. Yükselen bir Türkiye için, mutlu huzurlu bir yaşam için, kardeşçe özgürce yaşamak için. Ses ver, ses ver, ses ver Türkiye. Yükselen bir Türkiye için, mutlu huzurlu bir yaşam için, kardeşçe özgürce yaşamak için. Ses ver, ses ver, ses ver Türkiye. Tam yol ileri, haydi Türkiye. Hep beraber sevgiyle el ele. Tek millet, tek devlet, tek yüreğinle. Sesimizle ses ver Türkiye. Tam yol ileri, haydi Türkiye. Hep beraber sevgiyle el ele. Tek millet, tek devlet, tek yüreğinle. Sesimizle ses ver Türkiye. Yükselen bir Türkiye için, mutlu huzurlu bir yaşam için, kardeşçe özgürce yaşamak için. Ses ver, ses ver, ses ver Türkiye. Yükselen bir Türkiye için, mutlu huzurlu bir yaşam için, kardeşçe özgürce yaşamak için. Ses ver, ses ver, ses ver Türkiye. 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 Haydi Türkiye, güzel günlere. Milliyetçi hareket, iktidar senle. Gelecek için tek bir yürekle, sesimize ses ver Türkiye. Haydi Türkiye, güzel günlere. Milliyetçi hareket, iktidar senle. Gelecek için tek bir yürekle, sesimize ses ver Türkiye. Yükselen bir Türkiye için, mutlu huzurlu bir yaşam için, kardeşçe özgürce yaşamak için. Ses ver, ses ver, ses ver Türkiye. Yükselen bir Türkiye için, mutlu huzurlu bir yaşam için, kardeşçe özgürce yaşamak için. Ses ver, ses ver, ses ver Türkiye. Ses ver, ses ver, ses ver Türkiye. Ses ver, ses ver, ses ver Türkiye.
Seda ileride kaldı, ileride.
Saffet Sancaklı, İzmit'in evladı.
bin dokuz yüz on dokuzda Amerika'nın mandası, Rusya'nın kumandası olmayı isteyenlere rağmen Atatürk'le beraber ya istiklal ya ölüm diyenler, hoş geldiniz.
Bugün hiçbir parti büyükşehir adayını belirleyememişken biz Türkiye'nin tanıdığı efsane milli futbolcu, partimiz M Y K üyesi Saffet Sancaklı Beyefendi ile herkesten bir adım önde seçim sattı mahalline girmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Değerli misafirler, kıymetli dava arkadaşlarım, bu seçimde otuz bir Mart sabahı milliyetçilerin sancağı Büyükşehir binasına dikilecektir. otuz bir Mart sabahı Kocaeli hizmetle birleşecektir. Tüm Türkiye'de olduğu gibi bu kent Sancaklı'yı bağrına basacak ve Büyükşehir'i ona emanet edecektir.
Bu şehrin değerleri arasında artık yer almış. Sokağa çıktığınızda her sorduğunuzda efsane kaptan kim dediğiniz, bizzat Saffet Sancaklı dedikleri Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, Merkez Yönetim Kurulu üyemiz, değerli dostum, sevgili kardeşim Saffet Sancaklı. Müsaade ederseniz onu da davet etmeyi ben kendim bizzat üstleniyorum. Buyur büyük kaptan, Kocaeli seni bekliyor.
Kocaeli üretken bir kent sevgili dostlar. Kocaeli ülke sanayisinin yüzde yirmi beşini omuzlayan bir kent. Kocaeli Türkiye'nin en fazla katma değer üreten, Karamürsel'den Darıca'ya, Çayırova'ya kadar tüm gücüyle ülke için çalışan ve üreten bir kent. Ama bugün geldiğimiz noktada Kocaeli'de yaşayanlar şehir standartları açısından hiç de hak ettiği hizmetleri alamıyorlar. Ama Kocaeli artık bu ülkeye verdiği katkının karşılığını en azından Anadolu'nun diğer şehirlere kadar almak istiyor. iki bin dokuz yerel seçimlerinde hayata geçiremeyeceği vaatleri Kocaeli'nin önüne koyup seçim kazananlar, Kocaeli'yi kandıranlar, Verdikleri sözleri tutamayanlar şunu bilsinler ki otuz Mart iki bin on dört sabahı Kocaeli'nde yepyeni bir dönem başlayacak Allah'ın izniyle. Sizler vesilesiyle Allah bana bu hizmeti nasip ettiği takdirde herkesin belediye başkanı olacağıma dair söz veriyorum. otuz bir Mart sabahı başkan olduğum takdirde parti rozetimi il, il başkanımıza teslim edeceğime ve herkese eşit mesafede olacağıma, partizanlık yapmayacağıma söz veriyorum. Bu kentin öz varlıklarını satmayacağıma, birilerine peşkeş çekmeyeceğime ve çektirmeyeceğime de söz veriyorum. Sadece Kocaeli Spor'u değil, Kocaeli Büyükşehir'i bir kent olarak Şampiyonlar Ligi'nde yer alacağına dair söz veriyorum. Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarını saltanata değil, hizmete dönüştüreceğime söz veriyorum. Bir de bir şeyin daha sözünü veriyorum. Şimdiden söylüyorum, tutamayacağım sözleri vermeyeceğime dair söz veriyorum. Bu seçimde sana kim inanacak? Çünkü iki bin dokuzda söylediklerinin hiçbirisini yapmadın. Bugün altı yüz bin oyu cebinde hazır gören, bu kadar oyu bana verirler diye düşünen Karaosmanoğlu, milletin oylarını ipotek altına almış, güç travmasına girmiş bir psikolojiyle konuşuyor. Kocaeli seçmeni bu seçimde biliyor ve inanıyorum ki bana iyi bir belediye başkanı olabileceğime inandığı için oy verecek. Peki Karaosmanoğlu'na insanlar beceriksiz bir belediye başkanı olduğu için oy vermeyecekler. Verdiği sözleri tutamayan, yalan vaatlerle insanları kandıran bir belediye başkanı olduğu için oy vermeyecekler. Bu kenti skandallarla anılır hale getirdiği için oy vermeyecektir. Hiçbir makro projeyi hayata geçirmeyip Büyükşehir Belediyesi'ni Türkiye borç şampiyonu yaptığı için bu kente doğmamış çocukların bile geleceğini ipotek altına alıp borçlandırdığı için ona oy vermeyeceklerdir. Bu kenti büyükşehir statüsüne kavuşturan takımı Kocaeli Spor'u rezil rüsva ettiği için ona oy vermeyeceklerdir. Ey Karaosmanoğlu, sen ve arkadaşların bu kentin özellikle son beş yılını yediniz. Belediye kasasına giren milyarlarca parayı heba edip hizmete değil saltanata dönüştürdünüz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Evet sevgili Rumeli T V izleyenleri, görmüş olduğunuz gibi Kocaeli'nde seçim startını M H P verdi. Saffet Sancaklı başkanımız da Kocaeli'de ikinci kez başkanlığını kendi açıkladı ve Kocaeli'de bugün büyük bir kalabalıkla, coşkulu bir kalabalıkla e, başkanlığa adaylığını da gösterdi. Başkanım öncelikle hayırlı olsun diyoruz sizlere.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ee, önünüzde kısa ve zorlu bir süreç var. Kocaeli'ndesiniz, zaten alışık olduğunuz bir yerdesiniz. Halk da sizi burada bağrına basmış durumda. Neler söyleyeceksiniz başkanlığınız hakkında?
Evet, e, çok önemli bir kutsal bir göreve layık gördü beni Milliyetçi Hareket Partisi'nin teşkilatları, Kocaeli teşkilatları, Ankara Genel Merkez ve Genel Başkanımız. Önce kendilerine teşekkür ediyorum. Türkiye zor günler geçiriyor. Biz de böyle bir şeye karar verdik hep beraber Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı için. Allah kısmet ederse e, çok ciddi hazırlandık. Şu ana kadar da ön hazırlıklarım da bitti. Bundan sonra da hazırlıklarımız devam edecek. İnanıyorum ve kendime de güveniyorum. Arkadaşlarıma güveniyorum. İnşallah iki bin on dört Mart otuz günü yapılacak seçimin ertesi günü Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne sancağımızı dikeceğiz. Öyle düşünüyorum.
Ee, konuşmanızda da söylemiştiniz, söz vermeyeceğimiz şeylerin sözünü vermeyeceğiz, tutamayacağımız sözlerin sözünü vermeyeceğiz dediniz. Kocaeli, Kocaeli'yi neler bekleyecek önümüzdeki günlerde?
Zaten Saffet Sancaklı'nın kim olduğunu Kocaeli çok iyi biliyor. Hiç hayatımızda söz verip yapmadığımız bir şey olmadı bizim. Onun için o, o, orayı kısa kestim. Dedim ki yapamayacağımız şeylerin sözünü de vermeyeceğime dair söz veriyorum. Orada söylediğim sadece birkaç şeydi. Onlar aklımıza gelenler. Kocaeli'ni bir dünya kenti yapacağız. Kocaeli dünya kenti yapacağız. İki tane denizi, gölü, dağı olan bir şehirden bahsediyoruz. on sekiz bin tane fabrikası olan Türkiye sanayisinin yüzde yirmi beşi. Bunu becermemek için çok beceriksiz bir adam olmak lazım. Tıpkı şu andaki A K P belediyeleri gibi. Onun için gereğini yapacağız inşallah.
Sayın Başkanım, e, kentin içinden buraya yürürken de halkın coşkulu bir e, sizlere seslenişleri vardı. Sizleri gerçekten bağrına basmışlar. Kocaeli halkına buradan Rumeli T V ekranlarından neler söylemek istiyorsunuz?
Kocaeli halkı zaten ben ilk doksan birde geldiğimden bugüne kadar beni hep bağırlarına bastılar. Hep çok güzel karşıladılar. Çok sevdiler. Ben de Kocaeli benim için çok ayrı bir yeri var. Bugün de ne gördüm? Sokakta arkamda binler yürüyor ama kenarda, yol kenarında duran binlerce, on binlerce insan da el sallıyor. Bu beni çok mutlu etti. Beni daha da umutlandırdı. Teşekkür ederim ben Kocaeli halkına.
Biz de sizlere hayırlı olsun diyoruz. Her zaman yanınızda olduğumuzu da bilmenizi istiyoruz başkanım. Çok
Teşekkür ediyorum ben de Rumeli T V'ye gelip buralara kadar çekim yaptığı için, desteklediği için. Sağ olun.
çok sağ olun. Teşekkürler efendim.
Evet sevgili Rumeli T V izleyenleri, bugün hep birlikte Kocaeli'deydik. Sayın Saffet Sancaklı'nın Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na adaylığını açıkladığı toplantıdaydık. Ve artık yavaş yavaş Kocaeli'den ayrılıyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz efendim.